Köpek yavrusu su içmek için bir nehir kenarına geldi. Yanlışlıkla bir kütüğün üzerine çıktı. Farkına vardığında kütük zaten nehrin ortasına doğru yüzüyordu. Yavru köpek yüzmeyi bilmediği için korktu. Sonra bir papağan uçarak yanına geldi. Yavru köpeğe "Korkma, bana güven. Eğer suya atlarsan sana hiçbir şey olmaz" dedi. Ancak yavru köpek çok gergin olduğu için sadece kütük üzerinde bir aşağı bir yukarı yürüdü. Papağan çok korktuğunu görünce onu hafifçe itti. Yavru köpek suya düşer düşmez boğulacağını düşündü. Ama şaşırtıcı bir şekilde kolayca yüzebiliyordu. Kısa bir süre sonra kıyıya ulaştı. Papağan bunu görünce onun bir evcil hayvan olduğunu anladı. Belki de kaybolmuştu. Avlanmayı ve yiyecek bulmayı bilmiyordu. Acıkınca ağaç dallarını ısırdı. Papağan bu şekilde devam ederse açlıktan öleceğini düşündü. Bu yüzden ona avlanmayı öğretmeye karar verdi. Birlikte bir tavşan yakalamaya çalıştılar ama tavşanlar çok zekiydi. Sonunda bir gün yavru köpek bir tavşan yakaladı ama o kadar sevimliydi ki onu yiyemedi. Şimdi yemek için hiçbir şey yoktu. Bu yüzden kayaların üzerindeki yosunları yemeye başladı. Papağan onu karlı dağlara doğru götürdü. Biraz yürüdükten sonra yavru köpek tuhaf bir koku hissetti. Vahşi atların kendisine doğru koştuğunu gördü. Yavru köpek korktu ve bir deliğe saklandı. Atlar hızla geçip gitti. Papağan geri uçtu ve yavru köpeği aramaya başladı. Onu bulamayınca gözleri yaşla doldu. Yavru köpeğin öldüğünü düşündü ama yavru köpek hala delikte saklanıyordu. Papağan ona "Şimdi çık" dedi ama yavru köpek hala korkuyordu ve bir şeker kamışı tarlasına gitti. Orada güvende olacağını düşündü. Birkaç adım sonra karşısına bir yılan çıktı. Yavru köpek korktu ve kaçtı ama önünde ateş ve duman vardı. Şimdi tamamen tuzağa düşmüştü. Papağan yol göstermek için üzerinde uçmaya başladı. Bir şekilde kaçmayı başardı. Artık yavru köpek papağana çok minnettardı. Ona teşekkür etmesi gerektiğini düşündü. Tam o sırada papağanın birkaç arkadaşı geldi. Hepsi çok mutluydu. Yavru köpek papağanın artık onunla yaşayamayacağını anladı. Tek başına yaşamak zorunda kalacaktı. Ormanda dolaştı ve bir yola geldi. Sonra hızla gelen bir kamyon gördü. Yolda bir bukalemun hareketsiz oturuyordu. Yavru köpek onu uyarmak istedi ama bukalemun onu dinlemedi. Neyse ki kamyon ona çarpmadı. Yavru köpek ona yardım etmek için gitti ama bukalemun onun bir düşman olduğunu düşündü ve kavga etmeye hazırlandı. Yavru köpek "Boş ver, bırak gitsin" diye düşündü. Sonra tek başına yoluna devam etti. Bir evcil hayvan için ormanda yaşamak çok zordu. Birkaç gün içinde çok yoruldu ve açlıktan bayıldı. Sonra bulutlar geldi ve yağmur yağmaya başladı. Yavru köpek kuru bir yer arayarak sürünmeye başladı. Bir kayanın üzerine çıktı ama su çok hızlı akıyordu. Sonra o suyun içinde mahsur kalmış iki yavru köpek gördü. Hiçbir şey düşünmeden yavru köpek suya atladı ve onlara ulaştı. Onlara "Sırtıma çıkın" dedi. Yavru köpekler korkmuşlardı ama birkaç kez ısrar ettikten sonra tırmandılar. Yavru köpek tüm gücüyle yüzdü ve onları kıyıya güvenle çıkardı. Anneleri onları orada bekliyordu. Gözlerinde yavru köpeğe karşı minnettarlık vardı. O olmasaydı yavrular boğulacaktı. Şimdi yavru köpek çok yorgundu ve bayıldı. Yavruların annesi artık yavru köpeğe bakmaya karar verdi. Bir süre sonra bilincini geri kazandığında ilk kez bir yuva bulduğunu hissetti. Belki de şimdi bir anne sevgisinin sıcaklığını hissediyordu. Gerçek annesini çok özlemişti. Eve dönmek istedi. Yavruların annesi bunu anladı. Ertesi gün arkadaşlarından birini, bir kanguruyu çağırdı. Ona "Bu yavru köpeği evine götür" dedi. Kanguru onu kesesine koydu. Yavru köpek çok mutluydu. İlk kez birinin onu kendi ailesinden biri gibi kabul ettiğini hissetti. Kısa süre sonra deniz kıyısına ulaştılar ama evi denizin diğer tarafındaydı. Şimdi ne yapmalıydı? Sonra papağan bir kaplumbağanın üzerine kondu. Yavru köpeği eve götürmesi için kaplumbağadan yardım istedi. Aslında papağan her zaman gizlice yavru köpeğe yardım etmişti. Papağan yavru köpeğe sarıldı ve veda etti. Kaplumbağanın yardımıyla okyanusu geçmeye başladı. Kısa bir süre sonra evine ulaştı. Annesi onu görür görmez sevinçten ağladı. Oğlunun geri döndüğüne inanamıyordu. Yavru köpek koştu ve kucağına sarıldı.